Allan Saint-Maximin kimdir? 12 Mart 1997 doğumlu Fransız profesyonel futbolcudur. Kanat oyuncusu olarak da bilinir ve hızlı teknik becerileri ve dribling yetenekleriyle de tanınır. Gençlik kariyeri ve başlangıç. Maximin futbol kariyerine Fransa'nın PSG altyapısında başladı. Ancak PSG'nin genç oyuncular için sıkı rekabet ortamı nedeniyle daha fazla oynama şansı bulmakta zorlandı. Oynadığı diğer kulüpler ise şunlardı. PSG'den sonra genç yaşta etkileyici performans sergilediği Nice altyapısına geçti. 2016-2018 yılları arasında Nice'da oynadı. 2016 yılında Nice'a katılan Maximin burada hızlıca dikkat çekti. Özellikle 2016-2017 sezonunda büyük bir çıkış yaptı. Teknik becerileri ve hızlı oyunu ile hücumda önemli bir rol oynadı. Nice ile genç yaşta gösterdiği performans sayesinde kulüp onu önemli bir oyuncu olarak gördü ve sonraki yıllarda takımın kilit isimlerinden biri oldu. 2016-2017 yılında Monaco'ya kiralık olarak transfer oldu. Ancak burada düzenli forma giyme şansı bulamadı ve geri döndü. 2019 yılında İngiltere Premier Ligi'nde mücadele eden Newcastle United'a transfer oldu. Bu transfer Maximin'in kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Newcastle United'da özellikle 2019-2020 ve 2020-2021 sezonlarında dikkat çekici performanslar sergiledi. Hızlı ve teknik oyun tarzı Premier Lig'de büyük bir etki yarattı. Maximin Newcastle hücum hattında kilit bir oyuncu olarak öne çıktı. Ancak bazı sakatlıklar ve form düşüşleri de yaşadı. Bu da performansını zaman zaman etkiledi. Suudi Arabistan'a transfer. 2022 yılında Suudi Arabistan'ın El Ahli kulübüne transfer oldu. Bu transfer Suudi Arabistan Ligi'nde büyük bir etki yaratma fırsatı sundu. El Ahli'de başarılı bir performans sergilemeye devam etti. 2023-2024 sezonu içinde bildiğiniz üzere Fenerbahçe ile anlaştı. Uluslararası kariyeri. Maximin Fransa'nın çeşitli genç milli takımlarında oynadı. U19 ve U21 takımlarında görev aldı ve bu seviyelerde yeteneklerini sergiledi. Fransa A milli takımda henüz düzenli olarak forma giymedi. Ancak yetenekleri ve potansiyeli nedeniyle gelecekte bu seviyede daha fazla şans bulması bekleniyor. Oynama tarzı ve özellikleri. Genellikle sol kanatta oynayan Maximin sağ kanatta da etkili olabilir. Ayrıca forvet arkasında ve merkezi hücum oyuncusu olarak da görev alabilir. Maximin üstün dribling yetenekleri, hız, teknik beceriler ve yaratıcı oyun tarzı ile tanınır. Rakip savunmayı geçme konusundaki yeteneği ve maçlarda yarattığı fırsatlar en güçlü yönlerindendir. Hızlı ve çevik bir oyuncudur. Bu da onu savunmalar için zor bir rakip yapar. Ayrıca oyununun önemli bir parçası da yerden gelen toplarda ve bireysel aksiyonlarda etkili olabilmesidir. Maximin futbol kariyerinde önemli bir başarılar elde eden ve çok, çok yönlü yeteneklere sahip bir oyuncudur. Yetenekleri çeşitli liglerde performansıyla futbol dünyasında kendini sağlam bir yer edinmiştir. Maximin bildiğiniz üzere artık Fenerbahçe'de. Peki size bir soru. Maximin bir dahaki sezon Fenerbahçe'de ne yapar? Kaç gol atar? Kaç tane gole katkıda bulunur? Veya Fenerbahçe'de başarılı bir sezon geçirir mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.